Bırakın çocuklarınız yağmurda kirlensin. Çamurda oynasın. Yağmuru özleyenlere gel. Çok güzel. Burası sizce gökyüzü mü yeryüzü mü? Dünyaya tersinden bakın. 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 Tersine dünya. Şöyle suya basmayı özledik. Yağmurda yürüdüm, çamurda yürüdüm. Bakar mısın? Çok özledik çünkü. Gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Gel mama vereceğim sana, korkma. Benden sana zarar gelmez. Gel annem. Oy kurban olurum sana, gel hadi. Oy severim, gel. Hadi gel pis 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 pis. Gel bak burada mama var. Gel annem. Afiyet olsun sana kuzum. Benden sana zarar gelmez. Şifa olsun anne.